Şekildeki dikdörtgenler prizmasında oranlar verilmiş, kenarlar verilmiş, K C soruluyor. Zor bir şey değil, basit bir şey aslında. Şimdi oranlara bakalım. K G'ye bir dersek, K G'ye bir dersek K A iki oluyor. bire iki oranı, bire iki. Bu prizma olduğu için tüm kenarlar eşittir. Yani bura aslında bura K dersek bura iki K olsun. Katı demektir. Ee, bu kenar üç kök altıymış. Demek ki G A üç kök altıya eşit. Buradan üç K üç kök altıdan K eşittir. Kök altı çıkar. Bize burası lazım zaten. Kök altıya iki kök altı, iki kök altı kısmı lazım. Şimdi bunu bulabilmek için K noktası, K C çizgisinin geldiği kenar K noktası. K noktasından aşağı doğru iniyoruz. Bu köşeye geldik. Bu köşeyle C'yi birleştireceğiz arkadaşlar. Birleştirdiğimizde doksan derecelik bir e, üçgen, üçgen elde ediyoruz. Bakın üçgenimiz budur. K noktası, A noktası, C noktası. Şimdi K A biliniyor. <coughs> iki kök altı. Bir A C veyahut da K C lazım. Bizden istediği K C zaten. A C'yi bulabilir miyiz? Buluruz. Prizmanın tabanı şöyle bir şey. Buna bir bakıyoruz şimdi. Ee, yaz, kenarlarını yazdığımda D, A, B, C. Şimdi K C çizgisinin birleştiği kenar aşağı doğru indiğimizde A noktasına denk geliyordu. Biz A'dan C'ye çizgi çekmiştik gördüğünüz gibi. Yani şöyle bir şey yaptık. Bu dik. Bunun bir kenarı dört, bir kenarı üç. Burada özel üçgen çıkıyor ortaya. üç, dört, beş üçgeni. üç, dört, beş üçgeni. Bu durumda A C beş oluyor. A C'yi beş bulmuş oluyoruz. Burası kök altıydı, beşti. Şimdi K C lazım. K C x dersek x'in karesi eşittir iki kök altının karesi artı beşin karesi. X kare iki kök altının karesi ikinin karesi dört, kök altının karesi altı, dört çarpı altı yirmi dört artı beşin karesi yirmi beş eşittir kırk dokuz. Her tarafı kök içine aldığımızda x kare x olarak çıkar. kırk dokuz da yedinin karesi olduğundan dolayı yedi olarak çıkacaktır. X'i yani K C'yi yedi bulmuş oluyoruz. İzlediğiniz videolar için beğeni yapmanızı rica ediyorum. Teşekkürler.